Mert, biz şimdi gerçekten babamı alıp buraya getireceğiz değil mi?
Hı. Getireceğiz tabii kızım. Hem gör bak, senin yanında olmak çok daha iyi gelecek adama.
Çalışırken nasıl olacak peki? Babam evde yalnız kalamaz ki.
Kızım onu da düşündük herhalde. Şimdi ben gece taksiye çıkacağım ya. Hani gündüzleri ben de, geceleri de sen de.
Sen ciddi misin? Sen şimdi ciddi ciddi gündüz evde oturup babama mı bakacaksın?
Ya zaten sabahtan akşama kadar sohbet, muhabbet, gırgır şamata falan. Hani Behram amca ne olacak ki yani?
Ben seni hak edecek ne yaptım? Onca hatamın içinde kime ne iyilik yaptım da buldum ben seni.
Duygu, ben hayatımda hiç böyle şeyler işitmedim. Hani kimse böyle bakmadı senin baktığın gibi benim gözlerime.
Sen benim gözlerimin gördüğü ilk aşksın Mert. Ben kimseye böyle bakmadım. Kimseye böyle seni sevdiğim gibi sevmedim. Kimsenin eşyalarını da çöpten toplamadım.
Ha çok eşya topladınız yani çöp. Ya senin var ya, şuna bak ya. Kimsenin eşyasını toplamış.
<laughs> Tamam. Dün gece sondu Mert. Söz. Gerçekten dün gece son defa üzdüm seni.
Ya tamam kızım, bana dün geceden falan bahsetme. Zaten kalkacağız şimdi abi, pedere evi hazırlayalım, bir silelim, bir şey yapalım, süpürelim falan.
Sonra da Gülru'yu arayıp izin isteyeceğim. Hiç değilse bugün için. Ama önce...
Ne önce? <laughs> Sen o zaman...
Susmak zorundayım. Dayanmak zorundayım. Yeğenim için. Gülfem için. Ben üzemem ki onları. Üzemem.
Halide ile konuşup bildiğini söylemek iyi gelir mi sana? Gel.
Cihan Bey. Onur Bey geldi. Yukarıya aldım. Kahvenizi getirdim. Bir şey mi söyleyeceksiniz Cihan Bey?
Cihan Bey?
Halide, Onur Bey'e söyle Cihan geliyor şimdi. Çıkabilirsin. Cihan, canım. Bak tekrar soruyorum. Eğer Halide ile konuşmak sana...
Gülru, midem bulanıyor, midem bulanıyor. Kadının yüzünü görmeye tahammülüm yok. Onu her gördüğümde babamın ihaneti.
Tamam, tamam, tamam. Sakin ol.
Nasıl affedeceğim ben? Lütfen bana bir şey söyle, ben nasıl affedeceğim babamı?
Biliyorum çok zor. Ama yıllar önce bazı şeylerin nasıl yaşandığını bilemeyiz. Hangi duygularla olduğunu bilemeyiz. O senin baban. Bir gün affedeceksin. Affetmek zorundasın.
İyi ki varsın. İyi ki varsın.
Hadi.
İyi ki varsın.
Nesi var bunun? Ha?
Sana ne Halide?
Dün gece de böyle bir garipti. Bir şey mi söyledin? Ha? Niye bana böyle tuhaf tuhaf bakıyor?
Halide sensin tuhaf. Sen Cihan'ı bırak git kızınla ilgilen. Sürekli bana çay kahve falan getireceğine git kızına süt kaynat bir şey yap.
Harbiden hayret edilecek bir şey ya. Şevket'e bak sen ya. Sen tartakla bizim yoncayı ondan sonra at ormana.
Sen adamı tanıyorsun.
Ya geçen taksiye binmişti. Ulan o gün o gün o zaman. Demek ki olayın olduğu gün o gün işte.
Nasıl yani? Sen adamı o gün mü aldın arabaya?
E ya işte benzincinin oradan aldım. Arabasını yıkatıyordu herhalde. Hani ben de gittim köşkün oraya kadar bıraktım adamı. 10 liralık yere 200 lira attı. Böyle bir haller, elleri titriyor falan bir şeyler böyle. Ya bir yardım olur mu acaba hani şey yapsak, söylesek şahitlik mahitlik?
Dur ben bir hemen Gülru'yu arayayım.
Ha Gülru.
Duygu, ben de seni arayacaktım.
Ya Mert bana bir şey anlattı. Bence işinize yarar.
Şu olaylar bir yatışsın. Ben ne yapacağımı biliyorum. Ha, Taner'e telefon et. Ve bir daha o utanmaz kızla onu yan yana görürsem çok fena olacak ha. Ayrıca eğer o kızlarla karşılaşırsan değil selam vermek, yolunu bile değiştireceksin. Ne dediğimi duydun mu? Neden konuşmuyorsun Mebrure? Niye öyle bakıyorsun bana? Yoksa kocandan mı şüpheleniyorsun ha? Ah, Gülfemciğim.
Cahideciğim, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hayatım.
Ömerlerle konuştum, çıkıyorlarmış.
Evet biliyorum. O şantajcı kadının ifadesini de duydum.
Cahideciğim, şimdi sinirini bozmaman gerek. En önemlisi şu an Şevket'in çıkıyor olması.
Evet ama kolay değil. Sabaha kadar uyumadım biliyor musun?
Haklısın canım. Ama yine de kendine dikkat etmen gerek. Sonra bak sinirlerin bozuluyor, tansiyonun çıkıyor. Biliyorsun ne oluyor.
Aydın Bey, Şevket nerede?
Birazdan çıkacak Şevket Bey.
Durumu nasıl gözüküyor?
Yonca Çelik'in sözüne karşı Şevket Bey'in sözü. Şu anda ispat edilebilen tek şey banka hareketlerine bakarsak Şevket Bey'in şantaja uğradı. Bu da bizi değil karşı tarafı zor durumda bırakır. Şantaja uğraması iddiaların gerçek olduğunu ispatlamıyor.
Şevket'in ifadesi. Yani ne söyledi? Niye bu kadar uzun sürdü ki?
Şevket Bey büyük bir stres altında. Bu yüzden rahat konuşamadı. Ama bizim için önemli olan şu an Şevket Bey'i zor duruma düşüren bir iddianın olmaması. Herhangi bir görgü tanığı ya da somut bir delil yok. Zaten bu yüzden şu anda serbest kalıyor.
Aydın Bey, siz bu konularda tecrübeli bir avukatsınız. Şevket doğruyu söylüyor değil mi?
Benim vazifem Şevket Bey'i savunmak Ömer Bey. Sadece savunmak.
Ha anne. Ne yaptın kız? Buldun mu altınları?
Yok oğlum yok, arıyorum işte. Sorsana kendine nereye koymuş?
Ha, ben nasıl sorayım be anneciğim ya? Hem sorsam o bana söyler mi? Cingöz. Uyanık spor. Yok. Polise nasıl söyledi adama şantajı ben yaptım diye ben de ona şaşırdım vallahi. Kafaya darbe aldı ya bu. Öyle boş bulundu zar.
Tamam tamam, sen kapat, ben iki elimle arayayım hadi. Hey Allah. Bismillah. Hay Allah.
Pakize Hanım.
Ay, ben Yonca gelmeden etrafımı bir temizleyeyim, bir düzelteyim dedim de ya.
Hı, ben bir altınları bulayım, bir kendime saklayayım.
Aa, Allah kuru iftiradan saklasın. Hmm.
Dışardayım, gelebilir misin?
Abla ya bak ben dayanamıyorum, seni kapıda bekliyorum.
Kızım ben hiç öyle bir şey yapar mıyım hiç Gülru?
Çık.
Ama
Çık Pakize Hanım hadi. Allah Allah ya.